Evet, son olarak 6. filmi de izledim. Bir tür aslında bir tür Mortal Kombat 1 oyununa yaptıkları gibi bir tür remake mi desem, remake, birin remake'i desem de değil, aynı film değil. Ama yeniden başlatma, reboot mu deniyordu ona? Öyle bir şey yapmışlar gibime geliyor. Konuyu biraz oturtmuşlar uğraşıp. Herhalde hiçbir şey yazamayan senaristler galiba şimdi yapay zeka icadı oldu. Yani bu filmin senaristinden bahsediyorum. Bütün senaristlerden değil. Bir şekilde yapay zekadan falan yardım alıp iyi kötü elle tutulur bir konu yapmışlar. Film kalitesi de bayağı yüksek. Hadi biraz konuşalım filmi. Yani devam filmi değil. O yüzden 6 yazmamışlar anladığım kadarıyla. Hani ya 6, 7, 8 diye yazmayalım. İnsanlar sinemaya gidip izlemez. Ben onun ilklerini izlemedim ki der ilgisi ilgilerini çekmez. Öncekileri izlemem şart mı falan diye kafalarda bir soru işareti oluşur diye mi acaba yazmıyorlar diye. Çünkü vardır öyle şeyler. Mesela işte The King of Fighters serisi Roma rakamı falan yazmaya başladı. Direkt rakam yazmıyor. Resident Evil serisi 6'dan sonra Roma rakamıyla yazmaya başladı ama bir de ismin içine Roma rakamını gizlemeye başladı. Yani neredeyse biz hala Resident Evil yapıyoruz diye kafalarına kese kağıdı geçirip de gezecekler Japonya'da Capcom Resident Evil yapan, geliştiren ekip. Hani utançtan neredeyse kafalarına poşet kese kağıdı falan <laughs> geçirip onunla gezecekler. Ya delikanlıca yazın baba 7, 8, 9, 10 diye yazın, ne olacak yani. Mortal Kombat da bir ara 10 yerine X kodu öyle bir şeye girdi. Hatta 4'ten sonra 5 de yazmadılar. O da enteresan yani. Bu arada geri dönüyorlar. Mortal Kombat 5'ten sonra 4 4'ten sonra 5 yazmadı, 6 yazmadı, 7 yazmadı, 8 yazmadı, 9 yazmadı hiçbir oyununa. Hatta firma battı gitti, bir şeyler oldu. Sonra yeni Warner Bros falan almıştı galiba onun haklarını. Yeni oyun geliştirip ona da 10 diyeceklerine X dediler. O da Roma rakamıyla 10 falan demek. <coughs> Kusura bakmayın, Roma rakamını bazen karıştırıyorum. Çünkü abi kullandığımız bir şey değil ya. Ne ezberde tutacağız. Sonra işte ondan sonraki oyuna da dediler ki herhalde deyip oturup da abi buna da 11 yazalım, adam akıllı, kafa karıştırmayalım biz de. Hani bazen firmalar böyle isimlendirmede tuhaf tuhaf triplere giriyorlar. Bu Final Destination film serisinde ama böyle bir şey olmamış anladığım kadarıyla, bir yeniden başlatma gibi bir şey söz konusu. Şimdi önceki 5. filme dönecek olursak, bu arada 5. filmle ilgili azıcık konuşacağım, spoiler bu konuda. Ve bu filmle ilgili olarak konuşacağım. Final Destination Bloodlines. Bloodlines kan yolu mu demekti? Kan hattı, kan yolu. Heh.
Bu filmlerle ilgili aslında bütün seriyle ilgili, bütün Final Destination filmleri, Son Durak filmleriyle ilgili spoiler olacak ona göre arkadaşlar. Yani olur, dilimin ucuna gelir, diğerlerinden de bahsederim belki. Hatta lafını etmişken bahsedelim. Şimdi birinci filmde uçakta bir şey olacağını görüyor bir eleman ve iniyorlar. Beşinci filmin sonunda şimdi birinci filmin başındaki uçak sahnesine bağlıyor kendini film ve hani bu böyle bir kısır döngü, ölmesi gereken uçakta bir yerde topluca ölmesi, GG olmaları gereken insanların yanında <coughs> pardon, kurunun yanında yaş da yanıyor, işte onlara da bulaşıyor şey musallatı, ölüm musallatı. Ve onlar da bir sıraya sokuluyor. Onlar da yavaş yavaş ölüyor. Orada ölmesi gerekirken kurtulan olursa eğer işlerinde diye. Bir şekil kendilerince bir mantığa oturtup hani herhalde onu final yaptık. Hadi finalde de bir konuyu bir yere bağlayalım deyip o şekilde bağlamayı tercih etmişler. Yani 5. filmin sonu 2011'deydi galiba 5. film. İlk film de 2000'de mi 2003'te mi neydi galiba? He, öyle bir şeydi galiba. İlk filmin başına son çektikleri, yani son derken bu Bloodlines değil. 5'in sonunu ilk filmin başına bağlamışlar. Oradan bir kendi kendine şey olsun. Hani öyle bir kısır döngü oluştu. O yüzden oldu. Hatta ilk filmi izleyince de diyordum işte nereden geldi bu nalet, nedir yani bu nalet olasıca cin musallatı mıdır? Nedir bu yani? İşte böyle oluyormuş meğersem. Bir şekilde ortaya çıkmış ve ondan ona bulaşıyor. Bu filmde ise Final Destiny Bloodlines Final Destiny değil ya, ne Destiny'si, Destination. Bu filmde ise arkadaşlar tamamen anladığım kadarıyla atlamışlar. O diğer arada yaşandı bunlar gibisinden atlamışlar ya da tamamen sil baştan unutun geçmişte olanları falan deyip sanki Mortal Kombat'ın yeni oyununu yaptılar ya bir diye, bir de yani bir yazdılar utanmadan üstüne. Bu bir oğlum. Bu bir. Sonra 2'yi çekeceğiz, 3'ünü çekeceğiz. Yani Mortal Kombat 2 çıkarsa gül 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 geberirim ben. Çünkü 2'nin remake'i değil, bir halt değil. Bu nasıl bir saygısızlık? Hani <laughs> şey dediler işte Mortal Kombat'ı Liu Kang kazanınca en son oyunda başka bir boyut yaratıyor tanrısal güçlerle kazandığı zımbırtılarla. O Elder God'lara bir şeyler veriyor falan ve böylece kendine sıfırdan zamanı geri sarıyor. Kendine o Kronika mı ne vardı? Şeyin anası, Shinoku'nun anası. Onun cihazını kullanarak bir zamanın kumları diye bir kum sayaçlı bir zımbırtı vardı zamanı falan geri sarabilen. Onu kullanarak zamanı komple geri sarıp hiçbir şey yaşanmamış gibi yapıp sıfırdan başlatıyordu herkesin yaşamlarını.
Kano diye de bir tane Sub-Zero neydi? Kış, kar, kış, blind, kış göz körlüğü. Snow Blind. Kış körlüğü diye bir tane animasyon film çıkartmışlardı. Onda da konu benzerdi. Baştan başlatıp duruyordu Kano o kronikayı kullanarak. Böyle bir şeyi oradan alıp getirip bu filme koymuşlar. Demişler ki aga işte 1980'lerde şu görmüş olduğunuz sahne bir kule gibi bir yerde. Onun tepesinde bir lokanta, restoran gibi bir yer var. <coughs> Bu çift işte oraya çıkıyorlar. Adam kıza evlenme teklifi falan filan yapıyor işte. Burada başlıyormuş. Bir tür yeni bir Final Destination film evreni yaratmışlar bu filmde ve işte bu herhalde 80'lerde böyle bir olay yaşanıyor. Bu kıza da ayan oluyor herkesin öleceği falan ve bu kız olayları yarıda durdurup kurtarabildiği kadar insan kurtarıp oradan aşağı indiriyor ama sağ kalanların hepsi GG oluyor zamanla. Bu kız da kendini korumak için şeyle yardımlaşıyorlar bu arada. Şeyi çok güzel bağlamışlar. Çok enteresan olmuş. O bir herif vardı ya. Cenazeci böyle şey ne desem böyle karanlık yok bir saniye. Ha, esrarengiz videoyu durdurup düşündüm. Beyin artık çalışmıyor, ne yapalım, yaşlanıyoruz herhalde. O adam vardı ya, o bir tane tip tip şeyler, cinci şeyler söylüyor. Bir de akıllarına tuhaf tuhaf şeyler sokuyor işte. Öldürürseniz başkasını onun yıllarını alırsınız bilmem ne filan. Bilip bilmeden sallıyor, fake atıyordu filan. Öyle bir herif vardı ya, cenazeci herif. 1'de vardı, 3'te 4'te mi ne vardı? Öyle 5'te 4'te falan öyle bir şeydi. O adamı koymuşlar filme. Abi ne kadar yaşlanmış ve ne kadar zayıflamış adam, çökmüş. Geçmiş olsun yani, herhalde adam hasta falanmış bu film çekilirken. Adam şeymiş abi. O olay yerinde bir çocuğu kurtarıyor. Oradan kurtarıyor ve ama şey, bu çocuk o adammış meğersem ve orasını tadilat yapacağız filan deyip sonra komple kapatıp yıkmışlar. Çünkü mühendislik sorunlar görmüşler herhalde. Çünkü o çıktıkları kulenin camı filan çatlıyordu dans ettikleri yerde. Ve ondan sonra kapanınca o çocuk da büyüyünce demiş ki abicim bu ben küçükken herhalde canım kurtarıldı yani. He, annesi kurtuldu oradan ama annesi ölüyor. Hepsi ölüyor. Oradan kaçanların çocuğu bu kadın buluyor. Yardımcı oluyor. Sen sırada sen de varsın diye çocuk koruyor. He, koruyor, doğru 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 öyleydi. Çocuk koruyor ve çocuk büyüyüp o mezarcı herif oluyormuş. Yersen tabii. Diğer filmlerde hiç de bile benim de başıma böyle şeyler geldi. Ben de kurtuldum. Şöyle şöyle yaparsanız kurtulursunuz falan demiyordu herifçi oğlum.
Esrarengiz bir şeytani bir adam gibi koymuşlardı diğer 5 filme. Bunda da böyle iyi bir yere bağlamışlar. Belki adam yaşlanmış, çökmüş. Ya kötü öyle cin şeytani rolde oynatmayın beni ya. Bir güzel bir şey verin lan demiştir belki adamcağız. Abi hasta değilse o nasıl bir kilo vermek? Maga adam erimiş, erimiş, erimiş. Neyse. Enteresan yani. Adamı kadın annesi ölüyor ve adam büyüyünce bu kadın onu kurtarıyor. Bakım şey yapıyor yani ölmesin diye, sıra ona gelmesin diye. Ve işte büyüyünce onunla, bu kadınla yardımlaşıyor. Yersen diğer filmler boyunca o cenazeci adam bu hatunla yardımlaşa yardımlaşa şey yapmış. Böyle bir konuyu bir yere bağlıyorlar ve işte kandan ötürü yaşlı bu kadın yaşlanıyor. Bir yerde kendini bir dağda kır evine falan kapatmış. Kanser falan olmuş diye kanından insanlara sıçramaya başlıyor. Bu defa da o nağlet, uğursuzluk nağlet, ölüm nağleti. Ve kadın torununun bu defa rüyasına, aynı rüyayı torununun rüyasına gösteriyor. Belki torunu merak edip gitmese, öyle bir halt etmese o kadın da orada kanserden ölüp gidecek. Dava kapanacak ama kadın da kız da merak edip o ninesinin yanına gidiyor. Bütün aileden uzak durmuş. Ailenin hepsi herkes dışlamış o kadını. Sen şurada şu tarihte öleceksin, aman dikkatli ol falan diyormuş arayıp arayıp. Herkesi korkutmuş öyle kadıncağız koruyacağım diye. Ve işte böyle böyle olaylar gelişiyor. Kan bağı falan derken yine aynı şey abi. Diğer 5 filmde yaptıklarının aynısını yapıyorlar. Bir şekilde bunu aştık, ölümden kurtulduk filan derken şey diyorlar, diyor işte adam. Ya ölüp geri dirileceksin, tam ölümün kıyısından döneceksin. Son anda seni tıp doktorlar falan son anda kurtarmış olacak ya da işte birini vuracağım bilmem ne edeceğim falan diyor o cenazeci adam. Yaşlanmış, aynı şeyleri, aynı tatavaları saçmalıyor yine. Onu dinliyorlar. Bir yerde o kız bir şey oluyor. Geri canlandırıyorlar. Geri ölümün köşesinden döndü falan diyor ama bayılmış meğersem. <laughs> Ölüme yaklaşmamış bile, bayılmış sadece. Bayılmışken bayılmış bir insanı ayıltmışlar. Neyse işte ölümü kandırdık filan tripleyle gezerkene Maga filmin sonunda işte bir arkadaşı geliyor, işte can kurtaran ya iyi kurtardı falan filan. Öbürü de diyor tam can kurtaran olabilir de sen bayılmışsın o esnada şekerim. Bayılmış insan öldü de ölümden geri döndürdük denmez. Bayılmış bir insan kendinden geçmiştir. Kalbi durmadığı sürece ölü sayılmaz. Ayıltmışlar seni filan diyor.
Uyanıyorlar ve bam! Mortal Kombat usulü fatality'ler. Ve bu fatality'lerin bilgisayar efektiyle mi yapmışlar, pratik efekte kullanmışlar mı bilmiyorum. Son zamanlarda efektlerin falan kalitesi bayağı düşmüştü. Abi bundakiler fıstık gibiydi. Yine ellerine sağlık, helal olsun adamlara. Yakışır bir şekilde yapmışlar ve <coughs> bu öksürük nereden geldi ya yazın günü? Ve şey galiba tuzlu soda falan içtim. O tuz öksürük yapıyor sanırım. Sodanın içine atınca. <coughs> He, ondan galiba. İşte bu arada hani yine aynı terane ha, diğer 5 film gibi bitti. Hatta ucunu açık bırakaraktan bitti. Hani Naglet kendini tamamlıyor ve devamlıyor. Öyle bir şey, Naglet döngüsü var filmde. Herhalde bunu da devam ettirecekler daha da. Bir de bir noktada hakkını vermiş ya Mortal Kombat'ın, Xbox'ta Mortal Kombat oynuyor. Mortal Kombat'ın en son çıkanını oynuyor. Çocuklardan, gençlerden biri. Hani film o artık itiraf etmiş bu filmde. Abi biz Mortal Kombat'taki fatality'leri yapıyoruz falan diye itiraf etmiş adeta. Bildiğin yani bu adamlara niye bu filmi çevirenlere, abi bunu yapana taze taze niye buna Mortal Kombat'ı yaptırtmıyorlar da Mortal Kombat'ımsı çizgi filmimsi ki anime filmleri bile Mortal Kombat'ın iyidir. Mortal Kombat gibidir. Öyle çocuk işi değildir. Mortal Kombat'ın sinematik filmlerini niye böyle bebe işi yapıyorlar yani? Anlamadım yani ya. Hani ve ulan böyle film çekenler var. Tamam. İşte şey işte adamın elinde malzeme var. Sadece konu eksik. Götür ver. Ya arkadaş da böyle güzel güzel fatality sahneleri yapıyorsun anasını satayım. Al şu Mortal Kombat'ı bize Mortal Kombat yap desene arkadaş. Yani şu filmi izledikten sonra Mortal Kombat oyununun severleri bu filmi izlesin arkadaşlar. Şu filmi izledikten sonra bir hayal edin gözlerinizi kapatıp Mortal Kombat filmi yapılıyor ve bunlar bu şekilde yapılıyor. Sırf fatality'leri için muhteşem olurdu. Bunun böyle örnekleri var. Bir tane de şeydi. Brezilya 1985 mi ne öyle bir film vardı. Onda Super Mario Bros'la kardeşi Luigi Mario ya çok aşırı benzeyen iki tane tamirci var. Anasını satayım tamirciler bir de. Ve bildiğim Mario Bros filmine benzerlikler olan bir film. Bir saniye tekrar bakayım filmin ismine. Evet, Brazil 1985 filmin adı. Hatta Brazil 1985 Mario Bros falan yazın. Direkt Mario Bros'a benzer yerleri göstereceklerdir internette. Bazen böyle filmler oluyor. Oyun filminin tam yanlışlıkla filmi çekilmiş. Evet, güzeldi ama ya, izlenir bu filmde, güzeldi.